Kuyruk, şeker. Gelin buraya. Selam doğa dostları. Bugünkü öğleden sonra yürüyüşümüz için çok geç kaldık. Çünkü o kadar çok işim vardı ki bahçede ve evde. Ne işler yaptım, neler yapmadım ki. Bahçe düzenlemesine başladık. Bakalım farklı renkte anemon bulabilecek miyiz bugün? Genellikle kırmızı ağırlıklılar. Bunlar anemonlarımız. Şöyle bir tane yakından görelim yine. Pembe ve morları da görmek istiyorum. Bakalım bulabilecek miyiz? Akşam üzeri olduğu için kapatmışlar kendilerini. Çok güzeller. Şimdi keklik çiğdemi ve farklı renkli anemon aramaya devam. Benim kızlar oynuyorlar. Sorun yok. Şöyle biraz ilerleyelim bakalım. Hangisini bulacağız şansımıza? Keklik çiğdemi mi bulacağız? Yoksa farklı renkli anemonlara mı rastlayacağız? Böyle güzel sürprizler olursa sevineceğim. Ablan nerede? Kuyruk nerede? Kuyruk! Neredesin?
Makilerin arasından ilerliyorum. Kuyruk da burada. Çalılıkta bir şeylerle meşgul. Bana göre ters ışıkta. Oynasın bakalım, gelir o. Ara sıra kuru bir dala basıyorum. Ya da bir çam kozalağına basıyorum. O duyduğunuz çatır çutur sesler onların sesi. Şöyle ilerleyelim bakalım. Benim güzelim şeker hiç beni bırakmaz. Hep yanımdadır. Dikkatlice bakıyorum etrafıma. Bir yandan da anemonları, papatyaları ezmemeye çalışıyorum. Buralarda mor renkli anemon görmüştüm. Bakalım tekrar rastlayabilecek miyim? Bitki örtüsü çok kendini tekrar eden bir dokuya sahip. O yüzden daha önce gördüğüm bir şeyi tekrar bulmama olanak yok. Aa, buldum. Yani o muydu değil miydi bilmiyorum ama mor renkli anemon buldum. Sanırım biraz geçmiş bunlar ama olsun. Çekelim bakalım. Evet. Evet, ta kendisi. Şimdi mor renkli anemon görmeye hazırlanın. İki tane. Ve hemen yanı başında bir tane de küçük boylu. Ah, bir tanesinin taç yaprakları dokunur dokunmaz döküldü. Yakında tohuma dönecek. Bu da güzel bir şey. Evet, mor anemonlarımızı bulduk. Şimdi bir de keklik çiğdemi bulursak bu akşam üzeri yürüyüşümüzü taçlandırmış olacağız. Onu da sanırım şu taraflarda bulabilirim. Arkadaşlar, yalnız şunu belirteyim. Buralarda benim gibi bu yabani bitkilere merakı olan bir kişiye bile rastlamadım bugüne kadar. Çok isterdim. Öyle birisini tanımayı çok isterdim.
Bilgi alabileceğim, bulduğum güzellikleri anlatabileceğim biri olsaydı iyi olurdu ama yok. Ben de sizlere anlatıyorum işte. Aa, keklik çiğdemlerine geldik. Uzaktan gördüm. Hem de ne kadar çok, ne kadar çok. Bakalım kaç tane. Şöyle kamerayı titreştirmeden çekim yapmayı bir başarabilsem. Geldik arkadaşlar keklik çiğdemlerine. Pek çok. Şu kuru dalı alalım. Bunlar kuru, kırılmış. Bakın. 3 tane burada. Şurada bir tane. Biraz daha açık renkli. Komşularına göre. Tamamen güneş almaları ile ilgili renk tonları. Sanırım daha gölgede olanlar koyu renkli oluyor. Evet, şimdi bir adım ilerledim. Yine bir kuru dalın arasında şöyle iki tane daha. Ne kadar güzeller. Gerçekten çok güzeller. Şimdi biraz daha devam edelim. Bakın. Şahane. Yaprakları şöyle göstereyim. Uzun. Çiçeği muhteşem. Evet, çok var. Çok arkadaşlar. Çok. Burayı sevmiş. Yine buldum. Tam da zamanı. Ayrıntılara lütfen dikkat edin. Bakın çok güzel doğa özenmiş, bezenmiş. Bunları böyle güzel yetiştirmiş. Kültür bitkilerini kıskandıracak kadar güzeller. Ne var ki minikler. Bakın büyüklüklerini göstermek için şöyle yapayım. Şu kadarlar. Bakın. Oldukça da net görüntüler. Tam üstten görünüşü. Umarım sıkılıp yarıda bırakmazsınız. Bakın.
Daha var ama hadi son olsun. Dediğim gibi sıkılmanızı istemiyorum. Bakın. Şöyle bir de yandan göstereyim. Size dediğim kadar var değil mi güzellikleri? Şahane. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Dönüş saatimiz geldi. Şimdilik hoşça kalın. Ama burada gerçekten çok sayıda keklik çiğdemi var. Ben buraya bir daha geleceğim arkadaşlar. Son olarak şu görüntüyle veda edeyim sizlere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bu güzelliklerimiz hiç kaybolmasın. Renkleriniz, neşeniz, sağlığınız hep yerinde olsun sevgili dostlar.